Arkadaşlar merhaba. Arabamın sol farında bir sararma oldu. Bu farda bir sıkıntı yok. Şimdi göreceğiniz, bakın bu sol farda sararma var. İkisinin arasında bariz fark gözüküyor. Ben de internetten araştırmalarım, sağdan soldan duyduklarımla limon ve sirke karışımının işe yaradığını öğrendim. Aslında limon karbonat da yapılıyormuş ama evde karbonat yoktu. Bir sonraki döneme, denemede limon karbonat da yapabiliriz. Beyaz sirke kullanılabilir. Ben evde elma sirkesi olduğu için onu da kullandım. Bir limona aynı ölçüde birebir şeklinde sirke de ekledim üstüne. Bu Scotch Brite gibi yüzeylerin, onların o yeşil yüzeylerine zarar verebileceğini düşünerek arabadaki araba yıkama bezimle yaklaşık bir iki dakika böyle hafifçe uyguladım. Zaten sünger, bu sünger yumuşak olduğu için zararsız. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar, bu bir tavsiye videosu değildir. Benim tamamen uzun zamandır araştırmalarım sonucunda doğal bir şekilde nasıl temizleriz ya da temizlediğimiz doğal ürünler işe yarar mı şeklindeki merakımdan dolayı ortaya çıkmış. En sonunda göreceğimiz sonuçlarda sizler eğer işinize gelirse, beğenirseniz bu yöntemi uygulayabilirsiniz. İlk katmanı bir sürdüm. Ondan sonra tekrar ben bezimizi ısladım ve bir dakika kadar daha ovaladım. Diğer sağlam, yani henüz sararmamış farımıza da uyguladım bu yöntemi. Onda tabii ki bir değişiklik olmadı. Bir de şöyle söyleyeyim. Arabamı geçen gün yıkamıştım. Farlar kirli sayılmaz. Üstünde çok az bir toz tabakası vardır ama siz o farkı başta gördünüz yani. Sonuçta sağ far ne kadar kirli ise solda o kadar kirliydi. Sonucu etkilemeyecektir o yüzden en sonunda gördüğünüz, göreceğiniz sonucu. Şimdi suyla yıkayacağım bunu. Ve en sonunda da karşılaştırmalı öncesi ve sonrasını göreceksiniz. İnanılmaz derecede tatminkar bir sonuç ortaya çıkacak mı, yoksa eh işte mi olacak, ya da limonla sirkeyle iki dakika ovalamayla bu kadar da olur, başarılı diye nasıl tabir edersiniz? Siz sonuçları aşağıya yorum bölümüne yazın. Bakın ilk halini hatırlıyorsunuz ve sonu. Ben zaten şimdi öncesi sonrasını bırakıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.